Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi bize dediler ki şimdi öğretmenin saçı tabii ki de güzel ve onun saçını hem yani renklendireceğiz hem de çok kötü yapacağız. Ve hadi şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar banyoya giriyor. Şimdi de banyoyu şimdi yıkatıyoruz. Sonra da banyo yapacak. Biz de böyle yapacağız. Şimdi önce böyle kötü bir madde bulmamız gerek arkadaşlar. Sonra onun banyoya koymamız gerek. Şimdi o yukarıda mı? Yukarıdaysa mahvolduk. Ben çünkü şimdi tuvalete gitmem lazım. Ay sıkıştım. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim. Ha, aşağıya inmiş. Ah, banyo burada. Arkadaşlar şimdi banyo burada. O zaman biz... Aa arkadaşlar bu başka bir banyoymuş.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Biz başka bir banyoya girmişiz. Onun için başka bir banyoya gidelim. Şimdi böyle. Ha, şu. Şuradan ne kullanmalıyım? Şunlar değil. O mutfağa gitmiş. Orası da değil. Nerede bulabilirim? Burada mı acaba? Arkadaşlar bize burada şampuan nerede olduğunu, yani şampuanı buraya bize koymuşlar. Aynı yani böyle kuş gibi. Orada reklam verecekler bize ama ben reklam istemiyorum. Zorla mı yapmam gerek? Aa, yukarıya çıkıyor. Yukarıya. Ben ne yapacağım? İneceğim, ineyim. İneceğim. Ya. Arkadaşlar hayır, yapamayacağız ki biz. Şampuan nerede? Şu hayır. Hayır. Nerede? Bak kötü bir madde. Bakın arkadaşlar kötü bir madde burada. Kötü bir madde bulmamız gerek biz. O yukarıda şimdi. Bir buralara da bakayım. Nerede bulabilirim ki? Şimdi arkadaşlar böyle. Ya of. Neyse.
Why hold a singing competition? No one can sing better than I do.
Arkadaşlar böyle.
Why hold a singing competition?
Evet arkadaşlar, şampuanı bulduk.
No one can sing better than I do.
Ve şimdi banyoya şey yapacağız. O şimdi şeye girdi. Mutfağa. Mutfak da yukarıda değil. İşte orada banyo orada galiba. Orada mıydı? Hayır, bu değil. İnşallah yukarıya çıkmaz. İnşallah. İnşallah. Çıkmasın. Lütfen yukarıya çıkmasın. Lütfen. Ben tek şunu yapmak istiyorum. Hadi. Ya nerede? Nerede? Sonra. Arkadaşlar burada mı? Burada mı? Burada. Ah, burada burada arkadaşlar, şunu şimdi hemen koyalım. Koyuyoruz. Ama nasıl koyacağız? Aa, şuraya koyacağız. Hayır, nereye koyacağız ki? Arkadaşlar bu olmaz. Hayır, nereye koyacağız arkadaşlar? Şu şampuanla karıştırmam mı gerek? Yok, şu şampuanla karıştıracağım. Hah, karıştırdım arkadaşlar. Şimdi hemen çıkayım. Hemen çıkayım. Çıkacağım, çıkacağım, çıkacağım. Ay, nerede? Ha, çıktı. Tamam, hemen ben çıkacağım.
Ah, time for a nice steam.
Anne, başlıyoruz arkadaşlar. Ay, arkadaşlar inşallah olur. Çünkü başka şampuan kullandıysa mahvolduk. Bakacağız. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar kel oldu. <laughs>
Where did all of my hair go?
Korkunç öğretmen kel oldu. Kel oldu.
<laughs> How will I be crowned Miss World now?
Kel oldu. <laughs>